Herkese selam arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız. Evet. Among Us canlı yayını vardı bugün. Yayına girecektik. Hemen girelim arkadaşlar. Among Us'a. Arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Eğer gelemezseniz tekrarını da izlersiniz. Tekrar da olacak. Arkadaşlar. Aa. Online'dan direkt girelim. Şimdi 5.15'te giriyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar genellikle canlı yayınlara kimse yetişemiyor. Yetişirseniz lütfen izlemeyi unutmayın. Tekrarını da izlersiniz yetişemezsiniz. Panik yapmayın. Oha! İlk turdan impostorum arkadaşlar. İlk turda impostorum. Ya. Ne oldu? Kimse ölmedi ki. Niye oyun durduruyorsunuz? Ben chat'e yazı yazamıyorum bu arada şeyde. Among Us'taki chat'e. Şuradan şey oluyor. Sadece seçenekler var. Seçenek yapabiliyorum. Seçeneklerden alabiliyorum. Kimin impostor olduğunu sen nereden varıyorsun? Biz impostoruz yani. Tamam hadi onu sallayalım, verirler belki. Bakalım. Aa. Arkadaşlar bekliyoruz sizi de. Gelen yok maalesef şu anda. Yayına. Arkadaşlar ben kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şuradan hadi ben görev yapayım. Tamam. Arkadaşlar çok güzel kestim ha. Bizim eleman var.
Ya. Ne oldu ya? Kesinlikle ben adam kesmedim. Bir tane kestim. Bir tek ben kesmişim onda. Ha. Kim diyorlar? Might be imposter. Aa. Buradan oylasak bir tane buradan da beleş atabiliriz. Ama şüphe uyandırmayalım. Aa. Arkadaşlar burada ben gönderilere yazıyorum. Bakın canlı yayınların ne zaman olduğunu falan. 18.30'da dedim, başlattım. Kimse gelmiyor ama. Ama ben canlı yayın açıyorum. Siz gönderilere bakmadığınız için sadece yetişemiyorsunuz. Tiye berabere. Aa. Hadi ben görevimi yapayım. İşte biz de çok seri kesiyoruz. Benden başka acaba adam kesen var mı ya? Aha. Baya güzel kestim. Lan o bizim impostorun yanındaydı o. İnşallah bana bir şey demezler ya. Çünkü ben hiç şüpheli bir hareket yapmadım aslında. Hiç şüpheli bir hareketim yoktu yani. Kimse bir şey demez. Aa. Bakalım. Engineer. Tot Select. Evet, he, kesin Engineer'dır o. Aha. Engineer dediği kişi aslında imposter ya. Keep mode. Bakalım. Tamam. Skip geçtik. Bu bir tek ben kesiyorum he. Yanındaki de noob çıktı. Benden başkası kesmiyor. Yanındaki eleman hiç kesmiyor adam. Arkadaşlar aranızda benim gibi hızlı kesen var mı bu arada? Aha yeniden bastılar.
Zor, çok hızlı kesiyorum ha. Bizimki de bir iki tane kesmiş herhalde. Papirit diyor. Baya güzel kestik ya bu tur. İlk turda impostor olmak da onun güzel şansı. Haydi bakalım. Papirit imposter diyorlar. Tabii o değil de. Yine de buradan da bir tane beleş götürmek neden olmasın. Aa, bizim imposter gitmiş ha. Ben tek keseceğim artık. Aha. Hayır ya. Tamam, double kill yaparım. 3 kişiyi götürürüm. Evet, tekte. Tekte 2 kişi öldürsem zaten oyun bitiyor. Double kill'e falan da gerek yok ya. Bakalım. Arkadaşlar burayı kesemem burada. Ha, gözünün önünde değiştirdik ya. Ne formül ekti ya? No yazayım. No. Hayır, ben değilim ya. Tor. Ben değilim ya. Herkes bana vermiş ya. Of, neyse kaybettik ama güzel gittim. Orada yanlışlıkla dönüşmeseydim. Of ya. Ah. Neyse bir tur daha atalım. Tamam. Arkadaşlar canlı yayına gelecek kimse yok mu ya? Neyse, eğer kimse gelmeyecekse ben kısa tutarım yayını. Aa. Ben çok Ama iyi oyundu, güzel kestim. Şuradan bir oyuna girelim. Aa, hiç adam gibi bir yer yok ya. Tamam bakalım. 5.15'lik olur. Tamam. Şu an 8.15'teyiz. Güzel güzel. Kırmızıyı almışlar ya. Of. Arkadaşlar lütfen yayına gelin ya. Yayınları gönderilerde yazıyorum. Gönderiler girip arası kontrol ederseniz yayınların ne zaman olduğunu da görürsünüz. Bu sefer crewmate gelirim. Ben ilk kez impostor olmanın imkanı yok. Tabii ki de crewmate. Engineer. Fena değil. Bugün güzeliz ha. Engineer de güzel bence. O 2. Bu görevi hiç sevmiyorum. Bu da uzun bir görevi. Ama eğlenceli sokması yapmak yani. Tamam. Ben temizleme görevi. Storage'da benzin doldurma görevimiz var. Aa. Aha. Bakalım. Bu son tur olsun. Kimse gelmedi zaten. Arkadaşlar yayınlara gelin. Ben her gün açarım eğer gelirsiniz. Arkadaşlar bu arada 150 abonede hangi oyun gelsin? Şu an 143 aboneyiz. 150'ye az kaldı. 150 abonede farklı veya sürpriz bir oyun yapabilirim belki. Is Engineer. Aa hayır ya. Aa birisi katılmış. Çok teşekkürler. Kim? Chat'e yazabilir mi ismini? Yayına katılan kişi. Çıktı zaten.
Bakalım. Abi öldürüyorum. Aa. Elektriktekini yapalım. Elektriklik görevimizi. Bakalım ne oldu. Aa. Bakıyorum. Ya yayında kimse olmuyor genellikle. Az önce bir kişi girdi. Geri çıkmış. Aa. Gönderilere bakarsanız yayınların vaktini de görürsünüz. Aa. Bakayım. 18. Arkadaşlar bir 19'a kadar oynasam mı? Bilmiyorum. Ne kadar oynayacağım. Aa. Bakalım. Şu görevi de ha böyle sonunda bekletiyorduk. Bekletiyor. Of ya. Birisi beni mi korumuş? Galiba bir hayalet beni korumuş böyle. Biz kaybedeceğiz. Benden başka kimse görev yapmıyor ki. Of. Kaybedeceğiz ya. Lan. Aa, kapı. Bakayım. Aa, ama Spanish. Şu dönüşmeli şeyden de dönüşmüş olabilir. Neyse. Stroke. Ne stroke? Ne stroke? Oo. Çoğunluk buna vermiş. Aa, birisi bana vermiş. Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Aa, impostor çıktı. Yes be. Hallettik. Şu admindeki kart görevi ben her türlü bir kardeşimiz bir yorum yazmış. Çok sağ olsun da ben her türlü zorlanıyorum. Bakayım. Level Engine.
Kardeşim. Aman be. Hayır. Elektriğe giderim buradan. Hayır. Aa. Aa. Sen öldürme beni. Sen imposter'sın. Bakayım. Aa, burada da görev çıktı. Bakalım, görevlerim bitti benim. Az kalmış görevlerde. Diğerlerinkilerde az kalmış. Hı. Hı. Bak, öldürmeyin ya. Herkes birbirinden şüpheleniyor. Bu mavili imposter kesin. Basayım mı? Yok ya. Hı. Beni kovalıyor. Kesin imposter. Hı. Yapsanıza görevlerinizi ya. Boşu boşuna şey oluyor. Aman. Kaç kaç. Aha. Arkadaşlar, katılanlar yayına chat'e selam verirse çok seviniriz. Bakalım. Olabilir kanka. Ama çok inandırıcı gelmedi. Gördüm onu da ben yani öldürdü beni elektrikle sesem. Buna vereyim yine de. Form Electric Imposter. Kesinlikle şu Form Electric Imposter yazan. Imposter. Kesinlikle. Ben değilim. Ben değilim. Bakalım. Yayın 19 dakika olmuş.
Şöyle katil havası veriyor ventlerden girmek. Aa, 3 kişi mi kaldık? Ace imposter. Bu herkes suç atıyorsa şu Ace'ce de. Bence o imposter. Herkese suç atıyor da ya. Bakalım hadi. Bence sensin imposter ama. Tamam. İnşallah doğru kişiye vermişimdir ya. Aa. Hayır, kaybettim ya. Aga be, bunlar imposter. Neyse, sıkıntı değil. Bir tur daha oynayalım. Bitirelim yayını. Aa. Oynayak bir tur daha. Aa, atıldım. Neyse. Yeter. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar kimse girmedi de. Birisi bir saniye, iki saniye girdi geri çıktı. Arkadaşlar lütfen canlı yayınlara girmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve like atarsanız da videolarıma. Arkadaşlar like sayılarımız çok az. 4-5 like geliyor. Max en çok like alan uzun videom benim galiba 9 like. Arkadaşlar lütfen biraz like'lara özen gösterelim. Ve bugünlük bu kadar yeter. Ve bay bay arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.